Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere ne yapacağız? Süleyman söylesin ilk başta.
1 dolara bilgisayar toplayacağız.
Yanlış duymadınız, kaç dolar?
1
1 dolar, yani bildiğimiz 1 dolar, yani Türk lirasıyla 3,5 TL'ye bir sistem toplayacağız bugün sizlere.
3,5.
Bunu niye yapıyoruz? Yani bizim kanalımızın büyüme sebebi en başında ucuz bilgisayarlar şey geliyor arkadaşlar. Biz de o yüzden sizin isteğiniz üzere ucuzun da ucuzuna, ucuzun da ucuzuna iniyoruz ve 1 dolara bir sistem topluyoruz. Ondan sonra tabi arkadaşlar şimdi videomuza fazla geçmeden buralar en çok izlenen kısımları ben size burada söyleyeyim. Ya her videomda söylüyorum ama bu videomda söyleyeyim arkadaşlar. Şu abone olmayı bir unutmayalım arkadaşlar. Valla geçen gün bir tane video attım stres çarkı diye. 300 bin izlendi ama benim abone sayım 43 bin yani. Bu arada bir dengesizlik var. İzleyenlerin yarısı abone olsa bile benim abone sayım 150 bin ulaşıyor. Ama şimdi abone sayım 43 bin arkadaşlar. Yani bunu bir es geçmeyelim. Şu aşağıdan bir abone olup like atmayı unutmuyoruz. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan şimdi biraz detaylı konuşmaya geçelim yani sizlerle. Süleyman, burada bir değişiklik var yani her zaman sistem toplarken böyle buna yakın parçalar kullanıyoruz uçuş sistemlerde. Ne değiştirdik biz?
Kasayı
Dış kasa. Dış kasamız yok zannedebilirsiniz. Dış kasamız ne biliyor musunuz? Süleyman, bu ne ayak burada? Markette kasa vuruyor. Bu tahta kasa duruyor. Bu ne ayak burada?
böyle 1 dolara eşit olması için.
Yani bunu aldık.
Evet.
Bunu nasıl aldık Süleyman? Marketten gidip
Evet, şeyde manav kısmından
manav reyonundan bedavaya aldık yani. Adamlar 5 kuruş para istemiyor. Al götür, al götür. İstiyorsan bütün şeyle kasaları götür dedi yani. Biz bunları zaten çöpe atıyoruz. Çöplükler de 2 haftada bir geliyor. Kötü gözüküyor dedi. Al götür dedi yani. En sağlamını aldık geldik oradan. Üstüne de şuraya yazı yazdım. ÖRKO Razer. Hani Razer marka var ya, bir de Cooler Master'ın sildim cooler'ı. ÖRKO Master yazdım arkadaşlar. Kendi kafamca bir şeyler yapmaya çalıştım. Oldu arkadaşlar inşallah. Neyse onu geçtikten sonra işte gelelim. Tabi biz bu sistemi şey üzerinden almadık. Dolar üzerinden almadık. Yanlış anlamayın. Bu sistemi biz ne üzerinden aldık?
Türk lirası
Aynen, Türk lirası üzerinden aldık. Şimdi doları çevirdik. Yani eşitini bulacağız. İlk başta Süleyman bunun sistem fiyatından şeylerden tek tek fiyatlarından bahsedelim arkadaşlar. Ondan sonra özelliklerini sayalım. Anakartımızı kaç liraya aldık?
1,5.
TL.
Evet.
Kaç sent yani?
42.
42 sent yani onlarda da TL'de kuruş oluyorsa onlarda da dolara sent yani 42 sente denk geliyor. RAM'i kaç liraya aldık Süleyman? RAM'imiz şurada 256 MB.
50 kuruş.
Yani 14 sent. Hard diskimize kaç aldık Süleyman?
Bunu da 50 kuruş.
O da 14 sent. Power'ımız bunun biraz sıkıntılı bir şey ama onu yaptık Süleyman Pro Bey ile. Uğraştı, yaptı, ustalığını gösterdi. Muhteşem usta Süleyman Pro Bey'i gösterdi, evet. Adamsın Süleyman diyoruz. Power'ımızı kaç liraya aldık?
Onu da 50 kuruş aldık.
O da kaç sent?
O da 14 sent.
Hard diskimiz nerede?
O da 50 kuruş.
O da kaç aldık?
14 sent aldı.
O da 14 sent. Ondan sonra power hard disk saydık. Ekran kartımız sistemimizde en baba şeylerden biri olan, ona kaç lira aldık?
50 kuruş.
O kaç sent?
14.
14 sent arkadaşlar o da. Sistemimiz gördüğümüz gibi burada. Toplar isterseniz tek tek toplayalım. Şu anakartımız işlemcisi ve artı fanı ile birlikte aldık. Şimdi sayalım Süleyman. Anakartımız 42 sent. Artı RAM'imiz 14 sent daha kaç sent yapar?
56.
14 daha kaç yapar hard diskimizle beraber?
70.
14 daha kaç yapar?
84.
14 daha 98 sent, yani 2 sent kalıyor 1 dolara eşit olması için.
98.
Ama toplamda 3,5 Türk lirasına denk geliyor arkadaşlar. Arada böyle bir şeylik var ama siz onu kaynatıverin artık, yani şey yapmayın. Şimdi dediğimiz gibi sistemimiz burada. Manyak güzel bir şeye benziyor. Olacağa benziyor. Tabi bu videoda tek fazla detaylı anlatmayacağız. Bu dış kasanın nasıl monte edileceğini falan. Onun için ayrı bir video çekeceğiz. Tabi onun için de arkadaşlar bu videonun bu sistemi toplayacağız. O videoyu açacağız. Bunun oyun testini yapacağız. O videoyu da açacağız. Ondan sonra tahtadan nasıl bilgisayar kasası yapılır adlı video açacağız. Burada çok detaylı bir şekilde bu kasadan nasıl bilgisayar kasası yapacağımızı anlatacağız. Yani burada fazla detayına inmeyeceğiz. Direkt tak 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 geç. Sistem çalışıyor mu çalışıyor. Formatla geç, yani bitir olacak bu videomuz. O şekilde olacak Süleyman. Yani istersen bir tek tek sayalım. Bu anakartımızın bir özelliğini say Süleyman mesela bize.
DDR1.
Yani DDR400 RAM yeri.
Evet. Başka ekran kartı da
Ekran kartı. AGP yani şey ekran kartı yeri.
o da eski ekran kartı herhalde.
AGP yani arkadaşlar. İşlemcisi nasıl?
O da eski baya.
478 pin bir işlemcisi var. Ondan sonra kaç tane RAM yeri var?
2, 3.
3. 3 tane RAM yeri var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi anakartımız burada. Yani bundan umutlu muyuz Süleyman? Biraz umutlu gibiyiz yani. Umutlu muyuz?
Evet.
İnşallah yani. Az önce bir tane denedik çalışmadı yani. Evde bir tane vardı, onu denedik çalışmadı. Biz bunu araştırdık, bir şeyler yaptık. İnşallah çalışacak yani. Çalışmadan da gider geri veririm. Zaten hurda fiyatı aynı fiyata denk geliyor. Hurdasına gider geri veririm. Bunu da biz hurda fiyatını aldık ya. Ondan sonra şu hard diskimizi kaç GB Süleyman?
10.
10.
Evet.
Direkt 10.
Evet.
Benim flash bellek 16 GB Süleyman. Direkt 10 GB arkadaşlar hard diskimiz 10.2 GB. RAM'imiz
O da 256 mı?
256 MB. Ekran kartımız yo 128.
64 herhalde.
O ona şey yapmadık, ucuza kaçmadık, 128'e kaldık. Power'ımıza gelelim. Evet. Power'ımızın ne sıkıntısı var Süleyman?
Onun fanı dönmüyordu. Yeni bir tane taktık.
Ondan sonra onu geçtikten sonra
Öyle.
arkadaşlar kilo hesabı bakın, bu 50 kuruşa geçiyordu. Biz de dışını sökmek zorunda kaldık. Yani nasıl diyeyim? Hani böyle marketten bir şeyler alsın, para çıkmış çıkmaz ceketini verirsin ya, biz de öyle yaptık, üstünü verdik arkadaşlar. Bunun tam 50 kuruşa denk geldi. Yani ağırlığı burada 50 kuruştan alır 1 liradan satar. Olay budur yani. Bu yarım kiloya denk geliyor. Yarım kilosu da 50 kuruştan aldık işte.
Sistemimiz burada. En son olarak Süleyman arkadaşımıza ne diyorsun?
Kasa çok hızlı bir kasa olacak.
İnşallah diyoruz. Hangi oyunları oynamayı düşünüyorsun?
Counter.
Counter 1.6. En baba oyunu. Ondan güzel oyun var mı?
Yok.
Süleyman'a göre. Bana göre var. GTA 5. Tabi onlar geçtikten sonra GTA 5 yeni çıktı. GTA San Andreas'ın yerini dolduramadı arkadaşlar. Çünkü benim bilgisayarlarım GTA 5 kaldırmıyor. Ama bir tane toplayacağım. O da manyak olacak yani. 1 milyarlık olacak. GTA 5'te en az bir 70-80 FPS alırım yani. 1 milyarlıktan sıkıntı etmeyin. Onun için de paramı biriktiriyorum. Siz de bir destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın yani. Destek derken fazla maddi falan bir şey istemiyorum sizden. Hiçbir şey istemiyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. İsterseniz bir toplama videomuza geçelim. Geçelim mi Süleyman?
Evet.
Geçelim mi?
Evet.
Geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim mi? Geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim mi?
Geçelim.
Tamam, hadi o zaman geçelim. Ve siz de izlemeye devam edin arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi montajımıza başlıyoruz. Montajımızı yapacak olan Süleyman Pro Bey'e montaj işlemlerini yapacağı için çok teşekkür ediyoruz. Ve adamın dibisin Süleyman Pro diyoruz. Ve isterseniz montajımıza geçelim. İlk başta arkadaşlar ne yapacağımızı söyleyeyim ben size. İlk baş olarak RAM'imizi takacağız. 256 MB olan RAM'imizi yerine oturtuyoruz ve üstünden bastırıyoruz. Gördüğümüz gibi RAM'imiz oturdu. Süleyman Pro bu işlemi yaptı. Anakartımızın işlemcisi ve fanı üzerinde geldiği için bu işlemimizi burada yaptık. Ondan sonra anakartımızı alıp kasamızın içine koyuyoruz. Ve sıradaki işlemimiz olan power supply'imizin montajına geçiyoruz. Kartımızı gördüğümüz gibi yerine koyduk. Ondan sonra ise power supply'imizi koyuyoruz. Bunların tek tek deliklerini açacağız arkadaşlar. Power supply'imizi yerine koyduktan sonra montaj işlemine geçiyoruz. İlk başta 20 pin olan kablomuzu yerine takıyoruz. Evet, rahatlıkla taktıktan sonra 4 pinlik ATX 12 volt güç veren kablomuzu yerine takacağız. Süleyman Pro bunu da takıyor. Ustaların ustası Süleyman Pro Usta. Ve bu işlemden sonra power supply'imizin montaj işlemi tamamlandı. Sıradaki işlemimizin adı ekran kartımızın montajı. Kartımızı elimize aldıktan sonra yerine oturtuyoruz. Tık diyor gördüğümüz gibi. Şu tam gösterelim onu Süleyman Bey. Süleyman Pro Bey. Ve oturduktan sonra ekran kartımızın montajı tamamlandı. Sıradaki işlem hard diskimizin montajı. Diskimizi şimdilik kablosunu takıyoruz, IDE kablosunu. Ondan sonra şu ekran kartımızın altındaki bölüme koyuyoruz. Yani onu şimdilik yapıyoruz. Hemen birazdan Süleyman Pro ile bunun montaj videosunu çekeceğiz. Yani nasıl diyeyim? Bunu 2-3 sonra video çekeceğiz. Tahtanın içine nasıl kasa yapılır adlı video da çekeceğiz. Ama şu anlık sadece içine koyuyoruz arkadaşlar. Göstermek için nasıl yapılacağını. Ve bu işlemden sonra gördüğümüz gibi IDE kablosu taktıktan sonra hard diskimin güç kablosunu takıyoruz.
Ve arkadaşlar dediğim gibi hani şey yapacağım dedim ya, montajını hemen hızlı bir şekilde yapacağım diye. Bunun hemen şey yapma videosunu Süleyman'la birlikte çekip açılış işimize geçiyoruz. Arkadaşlar kasamızın montalanmış hali bitti. Uzun süreler sonucunda uğraştık. Bu montalamayı nasıl yaptığımızı arkadaşlar ben size söyleyeyim. Yani nasıl yaptığımızı şeyde göstereceğiz. Yeni videomuzda göstereceğiz. Yani yeni videomuz derken tahtadan nasıl kasa yapılır adlı videomuza göstereceğiz. Bu videoda sadece nasıl yaptığımız, nasıl monte edeceğimizi falan söyledik. Ondan sonra şuradan da şey kablolarımız orada, düz kontak kablolarımız. Şu anda kasamız çalışacak konumda. İsterseniz bir bakalım kasamız çalışacak mı? Arkadaşlar o muhteşem kasa. İcat boyutunda, keşiflerin keşifinde. Bunu ÖRKO yaptı, ÖRKO. Ömer Rıdvan ÖRKO yaptı bunu. Süleyman Pro yardım etti. Hatta Süleyman Pro yaptı. ÖRKO Razer, ÖRKO Master. O muhteşem kasa çalışacak mı? Uğraştık. Sabahtan beri 2 gündür, 3 gündür uğraştık. Uğraşlarımızın sonucunu Süleyman Pro'dan noktalamasını istiyorum. Ve Besmele ile işimizi noktalıyoruz. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. İşte o muhteşem çalışma sesi. İşte o. İşte o çıt sesi geldi bu monitörümüzden. İşte o güzel ses. Haydi. Haydi bebeğim. Haydi. İşte arkadaşlar ekranımız gelmiş bulunmakta. Uğraşlarımızın sonucunu aldık inşallah. Allah'ın izniyle uğraşlarımızın sonucunu aldık.
Göster şu kabloyu falan.
Kablolama sistemimiz, uğraşlarımız, sonucunu alıyoruz. Formatımız, oyun testimiz diğer videomuzda. Abone olup like atmayı unutmayalım kardeşlerim. Hepiniz adamsınız, iyi ki varsınız diyorum. Ve videomuzu hemen sonlandırma bölümüne geçiyorum. Bugün daha bir videomuzun sonuna geldik. Evet Süleyman, videomuzun sonuna geldik. Uğraştık. Kaç gündür uğraşıyoruz?
Bir haftadır.
Bir hafta yaklaşık, bir hafta olmadı da tam. Gördüğümüz gibi Süleyman'la beraber kasamızı sonlandırdık. Emeğimizin sonucunu aldığımızı düşünüyorum. Ve format işlemimize başlayacağız ama orayı siz görmeyeceksiniz. Öbür videomuza göreceksiniz inşallah. Videomuzu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaş.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.